Açığa alıyorum. İkinci bir emre kadar seni ofiste görmek istemiyorum.
Bu ne şimdi? Müdürlük mü yapıyorsun sen bana?
Evet, müdürlük yapıyorum. Yetkimi kullanıyorum.
Herkese merhaba, heyecanla beklediğimiz büyük gün sonunda geldi. Bu akşam yayınlanacak olan altı yüz yetmiş ikinci bölümde Mesut geri dönüyor. Asıl önemli olan şey Mesut'u bölümün hangi kısmında görebileceğimiz. Bizim düşüncemize göre bölüm ortasında Mesut'tan bahsedilmeye başlanabilir. Biliyorsunuz ki Rıza Baba bu haberi Arif Müdür'den öğreniyor. Sonrasında ise Gazi Kafe'de Tunç'la birlikte Mesut ve Selin'in fotoğraflarına bakıyorlardı ve tam bu sırada Garip dışarı doğru koşmuştu. Acaba Mesut'un gördüğü için mi koştu? Yoksa başka bir şey için mi? Tüm bunları bu akşamki bölümde öğreneceğiz. Efsane bir bölüm bizleri bekliyor. Son olarak ise şunu söyleyelim. Bu akşam herkes televizyonun başına geçip Arka Sokakları izlemeyi unutmasın. Bu bölüm hiçbir şekilde kaçmaz. Videoyu sonuna kadar izleyen herkese teşekkürler. Videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşmek üzere, hoşçakalın.